Dardanelli tariflere hoş geldiniz. Bugün size ballı sarımsaklı glaze Dardanel somon fileto yapacağım. İlk önce birkaç dilim limonumuzdan kesiyoruz. Daha sonra bir diş sarımsağı ince ince doğruyoruz. Daha sonra ocağımızı açıp tavamızı biraz tereyağıyla ısıtıyoruz. Tereyağımız erirken somonumuzu tuz, karabiber ve toz biberle tatlandırıyoruz. Tereyağımız eridiğinde sarımsaklarımızı atıyoruz. Bir dakika kadar sarımsaklarımızı karıştırdıktan sonra sırasıyla soya sosumuzu, balımızı ve kalan limonumuzun suyunu tavaya sıkıyoruz. Sosumuz iyice yoğunlaştıktan sonra somonumuzu deri kısmı alt tarafa gelecek şekilde tavamızın ortasına yerleştiriyoruz. Bu şekilde yaklaşık 3-4 dakika pişireceğiz. Somonumuzun üstü renk değiştirmeye başlayınca yanına limonlarımızı da ekliyoruz. Limonlarımızı ekledikten sonra somonumuzun üzerine de sosumuzu sürüyoruz ve yaklaşık 7-8 dakika kadar fırına alıyoruz. Evet, glaze somonumuz hazır. Gördüğünüz gibi üstü gayet güzel glaze olmuş durumda. Altı ise çıtır çıtır. Balığı pişirirken eğer deriliyse her zaman derisini altta pişiriyoruz ve sadece tek tarafını pişiriyoruz. Kalan sosunu da tekrar üzerine gezdiriyoruz. Ve soya sos ve balla glaze ettiğimiz Dardanel somon filetomuz servise hazır. Afiyet olsun.